Federasyona giden yoldaki en önemli adımlardan biri ikiz yasalar adıyla anılan yasalardır. Türkiye Cumhuriyeti 2000 yılına kadar 34 yıl boyunca ikiz yasaları imzalamaktan kaçınmıştır. 2000 yılında Ecevit Bahçeli Yılmaz hükümeti tarafından yasa imzalanmıştır. O da 3 sene sümende kalmıştır ama 3 yıl sonra tam da Irak'ın işgali gerçekleşirken 2003 yılında AKP hükümeti ulus devletin intiharı demek olan bu yasayı onaylamıştır. Bu sözleşmelerin içeriğinden Türk milletinin hiç haberi olmamıştır. Bu sözleşmelere göre bir ülke içinde kendini halk olarak tanımlayanlar kendi kaderlerini tayin hakkına sahipti. Yani uluslararası camia düğmeye bastığı an kendine halk diyenler sivil itaatsizlik ve çatışma sürecini başlatabilir ve haklı çıkardı. İşte bu nedenle BDP eş başkanı Demirtaş, isteklerimiz kabul görmezse ortalığı Tahrir Meydanı'na çeviririz diyor ve kimse ağzını açamıyordu. İmzalanan bu anlaşma gereği istediğini söyleme hakkı vardı.
Seçim barajı düşürülsün.
Hükümetin de Kürt sorunu çözümü ve Kürtlerin hak ve özgürlüklerini esas alan bir yaklaşım biçimini artık ortaya koyması gerekir.
Bütün partilere hazine yardımı verilsin.
Benim ve bütün arkadaşlarımın, milletvekillerimizin boynunun borcudur.
Düşünce ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü tutuklanan arkadaşlarımızla ilgili ifade ediyorum. Düzenlensin.
Bazen küçük bir kıvılcım büyük şeylere sebep olabilir.
İkiz yasalar yürürlüğe girdikten tam 8 yıl sonra BDP'den Ahmet Türk bu yasadan doğan haklarını şöyle dile getiriyordu. 8 Haziran 2011'deki gazete beyanatı.
Demokratik özerklik dünyanın her yerinde merkezi hükümetle uzlaşarak yürütülür. Devlet, Kürtlerin taleplerini görmezden gelirse kendimizi yönetme mücadelesini veririz. Sadece Kürtler değil, Türkler için de benzer hakların savunucusuyuz. Karadeniz'de de özerk yapılanma olsun isteriz.
Artık başka bölgeler için de sözcülük yapıyorlardı ve Halkların Kardeşliği platformu gibi sivil örgütlenmelerle Türkiye'yi parçalara ayırıyorlardı. Bir Kürdistan ve bir Pontus hayaliyle sınırlı değildi sözleri. Bunu Çerkezistan, bir Lazistan, Roman Özerk Bölgesi gibi projeler takip edecekti.